Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YGS'de en iyi net artışı için taktiklerimiz olacak ve doğru bildiğiniz yanlışları düzelteceğiz. Evet arkadaşlar, YGS denemelerine giriyorsunuz, YGS sonuçlarınızı görüyorsunuz ve çıkarabildiğiniz netlerden aa ben şu kadar yapıyorum ya da bu kadar yapıyorum diyorsunuz ve aklınıza bir sürü şey geliyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada çok önemli bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Birinci maddeden başlayalım. Birinci maddemiz şu. Evet, deneme çözmelisiniz. YGS denemesi çözmelisiniz ama öncelikle bölüm denemelerini de aktive etmelisiniz. Yani Türkçe denemesi, matematik denemesi, fen denemesi, sosyal denemesi gibi biliyorsunuz piyasada satılan denemeler var. Bu denemeleri aktif bir şekilde çözmeliyiz. Evet, bunu herkes söylüyor değil mi? Ama ben sana farklı bir şey söyleyeceğim. Bu denemeleri aldıktan sonra, yani Türkçe denemesi aldın, matematik denemesi aldın ya da fen denemesi aldın. Bu denemeleri aldıktan sonra baştan sona bitirmeye çalışma. Ne demek istiyorum biliyor musun? Şunu söylemek istiyorum. Denemeyi aldın. Mesela matematik denemesi aldın. 5 denemeyi çözdükten sonra içinden, yani 40 soruluk 5 tane matematik denemesi çözdükten sonra dur. Bölüm denemelerinde yapılması gereken en önemli şey, biraz önce söylediğim gibi baştan sona bölüm denemesini, atıyorum 25'li bir deneme almışsanız bunu hepsini bitirecek şekle dönüştürmek değil. Sizin yapmanız gereken 5 deneme çözdükten sonra eksiklerinizi belirleyip ve tekrar eden eksiklerinizi bularak ve bir başka ayrıntı daha, tekrar eden soru tipi ayrıntılarını bulduktan sonra hareket etmek. Şimdi bir öğrencimizin 5 tane matematik denemesinin sonrasında eksik konularını çıkardık mesela. Yanlış yaptığı konuları tek tek yazdık. Ve şimdi bu yanlış yaptığı konularla ilgili olarak nasıl bir süreç izleyeceksiniz bunu konuşalım. Bakın arkadaşlar, birinci denemede eksik yaptığı konular bunlar. İkinci denemede eksik çıkan, yanlış yaptığı konular bunlar. Üçüncü deneme burada, dördüncü deneme ve beşinci deneme. Şimdi burada yanlış yaptığınız konuları çıkardıktan sonra, yani ben 5 deneme yaptım ve 5 denemenin sonrasında yanlış yaptığım konuları tek tek listeledim. Ya bunu kesinlikle arkadaşlar üşeneceğiniz bir noktaya getirmeyin. Ya ne olacak ki ben hadi gideyim 25 tane denemenin hepsini bitireyim. Sonra netim neden artmadı diye arkadaşım çok fazla yakınabilirsin. O yüzden bunu yapacağına gel doğrusunu yapalım. Birlikte hareket edelim ve yapman gerekeni konuşalım. Bak şimdi birinci denemede bir arkadaşımızın çıkardığı, diyelim ki yanlış yaptığı konular bunlar.
Ve şimdi baktığım zaman birinci denemede sayılar temel kavramları kaçırmış. Yine aynı denemede OBEBOK'yi kaçırmış. İkinci denemede OBEBOKEK yok. Ama üçüncü denemeye bakıyorum. Farklı konular görüyorum. Dörde bakıyorum. Aa, OBEBOKEK dikkatimi çekiyor. Bakın bu konuyu tekrar kaçırmışım. Beşinci denemeye bakıyorum. Aa, o da nesi? OBEB OKEK konusunu tekrar kaçırmışım. Şimdi ne yapacağım? Bakın listeleyeceğim. Ve bunu arkadaşlar bir zaman kaybı olarak, görmeyeceksiniz. Bu senin için net artışı adına yakalayabileceğin en önemli adım. Şimdi bakıyorum mutlak değer konusunu ben burada kaçırmışım. Birinci denemede kaçırmışım. İkinci denemede de kaçırmışım. Bakıyorum 3'te kaçmamış ama 4'te kaçmış ve 5. denemede yine kaçmış. Ha, o zaman bu benim için çok önemli bir konu. Belki de benim bu konuda çok daha fazla eksiğim var. Değil mi arkadaşım? Buna bakacağım. Bakıyorum fonksiyon konusunu ben birinci denemede kaçırmışım. Deneme 2'ye bakıyorum, fonksiyon burada da kaçmış. Deneme 3'e bakıyorum, burada da kaçmış. Deneme 4'e bakıyorum, burada yok. Deneme 5'e bakıyorum. Deneme 5'te fonksiyon yine kaçmış. O zaman benim bu konuda eksiğim var. Ya ben bu 25 denemenin hepsini çözsem belki de 5 denemenin 4'ünde kaçırdıysam 25 denemenin belki de hepsinde kaçırmaya devam edeceğim. O zaman bunun bir anlamı yok ki. Yani ben hep aynı konudan soru kaçıracağıma oturur o konuyu A'dan Z'ye çok iyi çalışırım ve ondan sonra da bu işi bitiririm arkadaşım. Zor bir şey değil. Bak yine problemler konusunu deneme 1'de kaçırmışım. Deneme 2'de kaçırmamışım. Deneme 3'e bakıyorum kaçmamış. Deneme 4'te kaçmış. Deneme 5'te yine kaçmış. O zaman problemler konusunda da benim eksiğim var. Sen buna dikkat edeceksin. Sakın şöyle düşünme. Ya ne olacak ki? Yani 3 denemeden bir tanesi 2 tanesinde kaçar. Ya ne kadar kaçırdığın senin o konuyla ilgili durumunu en net özetleyen hareket. Sen bu hareketi doğru yorumlayacaksın ki sonuca gidesin. Yani buradan başka bir şey çıkarmana gerek yok. İkinci derece denklemler konusuna bakıyorum. Burada kaçmış. Bakıyorum burada kaçmış mı? Kaçmamış. Buraya bakıyorum arkadaşım. Burada yok. Burada var. Deneme 4'te kaçmış. Deneme 5'e bakıyorum. Deneme 5'te kaçmamış. O zaman ikinci derece denklemler konusunda ben yine listeme yazacağım. Çünkü ya iki tane bile olsa 5 denemeden 2 tanesinde ben bunu kaçırmışım. O zaman niye kaçırdığımı sorgulayacağım ki hareket mekanizmam doğru olsun. Bakıyorum arkadaşlar hepsini şöyle bir gözden geçirdim. Hepsini gözden geçirdikten sonra çıkarıyorum ben. Neyi?
Tabii ki burada esas konularını, bak sen mutlak değer konusundan 5 denemede 4 tane kaçırmışsın. 4 tane, 4 farklı denemede kaçırmışsın. Fonksiyon konusundan 5 denemenin 4'ünü de kaçırmışsın. Problemlerden 5 denemenin 3'ünü kaçırmışsın. Çemberde uzunluktan 5'te 3 kaçırmışsın. OBEBOKEK konusundan da 5'te 3 kaçırmışsın. O zaman çalışacağın konular öncelikli olarak bunlar. Şimdi 25'li bir deneme aldın, bölüm denemesi aldın ve bu bölüm denemesini A'dan Z'ye hemen bitirmeye çalışma. Yanlış. Bak yapacağın şeyi söylüyorum ben sana. Yapacağın şey çok basit. Bu denemelerle ilgili olarak 5 deneme çözdükten sonra eksiklerini çıkardın, listeledin. Sonra listelediğin konularla ilgili olarak hemen doğru adım atacaksın. Doğru adımı söylüyorum sana. Bu kaçırdığın konularla ilgili olarak 25'li denemeyi durduracaksın ve hemen bir soru bankası alacaksın ve bu konulardan en az 60, en fazla 100-120 arasında soru çözeceksin ve konuyu tam olarak anladıktan sonra tekrar denemelere döneceksin. Sakın ola ki şunu yapma. Ya deneme de soru hocam. Doğru, deneme de soru ama 25'te bir denemede gelen fonksiyon konusundan kaç tane soruyla karşı karşıya kalabilirsin? Bütün soru tiplerini sadece denemede halledemezsin. Soru bankasından halletmen gerekiyor. Soru bankasından çalışman gerekiyor. Ve sen soru bankasından çalışırsan, dediğim şekilde çalışırsan hiçbir problem yaşamayacaksın. Yani özetin özeti şu. Konuları listeledim. Eksik yaptığım özellikle de 5 tane denemede. Bakın arkadaşlar 5 deneme çok önemli bir ölçüttür. Burada eksiklerinizi çıkarırsanız zaten problemi çok net bir şekilde çözmüş olursunuz. Ondan sonra da soru bankalarınıza döneceksiniz ve soru bankalarınızdan da hemen 60 ila 100, hadi 120 çözebileceğin kadar, ama buradaki maksimum seviye şu arkadaşım: kendini doymuş hissedeceksin. Kendini iyi hissettiğinde, yani ben diğer soruları da çok rahat bir şekilde çözebilirim dediğinde bir. İkincisi özellikle de farklı soru tiplerini çözen arkadaşlarımız için söylüyorum. İkinci maddede şu: hangi soru tiplerini kaçırmışsın? Kolay mı? Orta mı? Zor mu? Bunu da bir netleştir. Ya şimdi soru bankası çözüyorsun ya. Soru bankası çözerken hep şunu yapıyor arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Alacağım bir tane soru bankası, oradan patır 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 çözeceğim. Ya bir tane soru bankasından sadece bunu çözmen yetmez. Yapman gereken şey hangi soru tipini de kaçırdın, bunu da kestirmek. Ya çok zor bir soru tipi çalışmışsan, kaçırmışsan daha doğrusu, burada o zaman senin de oturup biraz daha zor seviyedeki sorularla ilgili bir kaynaktan çözmen gerekiyor. Kolay mı kaçırdın? O zaman dikkatinle ilgili hemen bir bizim diğer videomuzu izle ve dikkatle ilgili birkaç farklı çalışma yap gibi. Yani nereden kaçırdığının tespitini yapmalısın. Sen bu tespiti yaptığın zaman zaten sonuca gideceksin. Bu tespiti yapmadığın zaman sonuca gidemezsin. Bir başka şey.
Bakın ben bunları söylerken özellikle şunu da eklemek istiyorum. Ya şimdi klasik bana gelen sorulardan bir tanesi şu. Hocam çok fazla soru bankası bitireyim. Ya arkadaşlar sadece soru bankası bitirmekle derece yapılmıyor ya da istediğiniz yeri kazanamıyorsunuz. Soru bankasını bitirmek değil. Sadece soru bankasını bitirmek değil. Doğru adımlarla ve eksiğin neredeyse. Bak ben sana bir şey daha söyleyeyim. Diyorum ki soru tipini de analiz et. Yani onu sen analiz edeceksin. Yani 20 tane soru bankası bitirenin illa 160 soruda 140 net garantisi var mı arkadaşlar? Böyle bir garanti yok. Hep kolay soru bankası çözmüşsen yok. Ama farklı soru bankalarından gitmişsen olayın durumu değişir. Ben şunu söylüyorum. Eksiğini tamamla ve illaki elinde atıyorum evinde sen 5 tane soru bankası aldın ya hepsini bitirmedin. Ya stres yapmana gerek yok. Hiçbir şekilde stres yapmana gerek yok. Yapman gereken şey kendini sakin tut, eksik konularınla ilgili çalış. Ya sen bir soru bankası alıp da illa rasyonel sayılar konusunu yani basit hamlelerden başlayarak çözmek zorunda değilsin. Belki o konuyu çok iyi biliyorsun. O zaman sen bildiğin konuyu değil de özellikle şu anda hakim olamadığın yerleri hemen bir analiz et. Ondan sonrasında bu işte çok rahatlayacaksın. Ve buradaki olay şu. Sen şimdi 25 tane deneme çözsen, 25 tane denemede özellikle 5'te 4 kaçırdığın yerlerde belki 25 denemenin 20'sinde acı çekeceksin. Ya ben hep bu konuyu kaçırıyorum diye. Çekme bu acıyı. Ben sana söylüyorum. Yapman gereken şey ne? Yapman gereken şey çok basit. Hemen hamleni yapmak. 25 denemenin 20'sinde kendimi iyi hissetmeyeceğime otururum, durdururum denemeleri. 25 denemenin hepsini çözmem ve hemen harekete geçerim. Ondan sonra tekrar denemelere dönüp kendi gücümü hissederim. Ve bir şey daha. Şimdiye kadar olduğun denemelere şöyle bir bak istiyorum. Belki 20 tane, belki 30 tane deneme yaptın kendine ve bu denemelerin içinden kaçırdığın sorular nelerdi? Bak söylüyorum. Kaçırdığın soruları kes demiştim sana ve şimdi bak bir kez daha 20 denemenin içinde kaçırdığın, yanlış yaptığın, belki hatalı yaptığın sorular varsa bunların en azından kesemiyorsan fotoğrafını çek. At bilgisayara ve sonra şöyle bir daha bak ona. Yani o soru tiplerini de çok iyi bir şekilde yapmak istiyorsan arkadaşlar çok basit bir şey bu. Çok basit bir şey. Fotoğrafını çek. Hiçbir yerden bakamıyorsan telefonunda klasör oluştur ve oradan bak. Ama yine de daha önceki denemelerde, bölüm denemelerinde, YGS denemesinde ya da çözdüğün soru bankalarında çok orijinal bulduğun, çok gerçekten yetkin bulduğun sorular varsa çek fotoğrafını. Belki bu senin birkaç saatini alacak ama bu da senin için çok iyi bir hamle olacak. Tekrar o soruları bir kez daha çöz. Harikalar yaratmak istiyorsan bu hamle de senin için çok önemli. İhmal etme. Ve bu arada şunu da ekliyorum arkadaşlar. Bakın artık yavaş yavaş denemeleri kurşun kalemle çözmenin vaktidir.
Yani uçlu kalem kullanan arkadaşlarımızı uyarıyorum ben buradan. Arkadaşlar yavaş yavaş ne yapmanız gerekiyor? Kurşun kalem kullanmanız gerekiyor. Evde deneme çözerken bakın optik formu yine bulundurun. Optik forma işaretleyin. İşaretleme hatası yaptığınız süreçler varsa bunların üzerine gidin. Yani bazen böyle kısaltma kodlayanlar falan var. Yapmayın. Yarın bir gün YGS'de arkadaşlar aklınıza gelmesin bazı şeyler. Sıkıntı yaratmasın. Hep ben böyle yapıyordum burada da bir şey olmaz demeyin. Yani bütün bunları artık YGS imiş gibi hareket ederek çözmenizi tavsiye ediyorum. Son bir cümlede şu arkadaşlar. Bakın YGS LYS dengesine götürmek noktasında Şubat ayının ikinci haftasına kadar lütfen bütün arkadaşlarımız YGS artı LYS şeklinde çalışmalarını yapsınlar. Yani LYS'den de konularınızı bitirin. Özellikle hakim olabileceğiniz kadarıyla olmaya çalışın. Ama Şubat ayının ikinci haftasından sonra size farklı bir yönergem olacak. Ona göre hareket etmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip ediyorsunuz ve abone oluyorsunuz arkadaşlar. Hoşçakalın.